Herkese merhaba, ben Şenol. Firefight Simulator'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Kendisi Steam'de yetmiş küsür lira, fiyatı biraz tuzlu diyenler var. Multiplayer olabiliyor. İlginç bir şekilde, hoş ben tek oynayacağım. dört kişiye kadar galiba multiplayer'e. Anlayacağınız üzere itfaiyecisiniz abi. Yani itfaiyeci deyince aklımıza ya filmlerde gördüğümüz işte ya striptizciler gelebiliyor. <laughs> Veyahut şeyler, Los Angeles yok, New York Police, şey Fire Department falan, böyle kapak fotoğrafları falan. Öyle Instagram'da ben de artık öyle pozlar vermeye başlayacağım. Evet, Instagram reklamı yapıyorum bu aralar. Nereden sardım bilmiyorum. Her boşlukta elime Instagram geliyor. Neyse, bir miktar oynadım ben yayında. Bunu da yine de sizinle de bir baştan başlayayım derken şeyi falan geçeceğim tabi. İlk ateşe dalış. Parkta Alev. Ee, Parkta Alev. Ha, bu yeni. İlk ateşe buradan başlıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam tabi. Ee, abi evin içinde mangal yapmış. Hiçbir bilgim yok. Ya alt herhangi bir şey vermiyorlar. İşte arıyorlar bizi. Biz de gidiyoruz yangına. Öyle bir borudan kayarak araca binme falan yok. Direkt araçta başlıyorsun. Öncelikle daha oyuna girmeden boşuna hayal kurmayın. Benim de ilk, ilk aklıma o geldi. Niyeyse böyle borudan kayacağım, arabaya bineceğim falan, öyle bir şey yok. Direkt arabada başlıyorsun. Ama maşallah var, itfaiye arabalarının güzel gittiğini, en azından oyunda güzel gittiğini gördüm yani. Nani nani. Diğer taraftan ilk bölümde bana bırakıyor muyum?
Dispatch to Unit one. The fire has spread to the roof of the house as well as an adjoining room.
Türkçe desteği var.
Backdraft potential in the area.
Tamam.
Use extreme caution.
Nani. Ha, ben sürmüyorum lan.
Secondary unit is on site, providing water coverage for the burning roof.
Ha, yanıyor.
Evacuation status of the house still unknown.
Merak etmeyin. Hepinizi kurtaracağım. Diyeceğim, bir kişi var galiba. Tam bilgileri alamadım. Bir daha söyler misin? Merkez. Galiba evde bir kişi var.
Dispatch to Unit one. Ladder truck is on scene and is assuming safety.
Merdiven aracı olay yerine vardı. Güvenlik operasyonu üstlendi. Tamam. Elemanlarına komut veriyorsun bu arada. Tek başınaysan. Multiplayer herkes tabi.
Dispatch to Unit one. Park in front of the building and begin line establishment.
O zaman da yine komutan... Ne oluyor lan?
Unit one to dispatch. Copy that.
Komutan, komiser. Ne oluyor liderleri?
Parking in front.
Lider işte. Neyse, squad lideri. Squad diye geçiyor çünkü oyunda. Lider yine anladığım kadarıyla şey verebiliyor. Şunu yapın, bunu yapın falan filan gibi. Oyunun görseli iyi. Şu an ultra'dayız bu arada. Yayında yüksekte denemiştim. Şimdi kayıtta ultra'yı dedim bir deneyeyim. Sıkıntı yok gibi, optimizasyon falan hiç fena değil. No problemo.
Garajdaki arabayla alakalı bir sorun vardı galiba burada ki şu anda da gözüktüğü üzere. Tata! Tıt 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 tıt.
Someone's trapped in the bedroom! Get that person out of there!
Tamam. Geliyorum. Yatak odasında biri sıkışmış. Dalıyoruz içeri abi.
Take this Halligan
Tamam. Holigan'ı aldım abi.
I'm on it.
Ee, holigan'ı aldım mı? Aldım. Alet yok mu? Var abi şu an alet işte. Orada biraz yanlış gösteriyor. Tamamdır. İyi misin? Hemşerim. İyi misin? Sen herhangi bir şekilde öyle ilk yardım falan filan yapmıyorsun. O dışarıdaki elemanların işi. Senin olayın
I heard this loud noise. I fell, and then I woke up on the floor.
eleman konuşuyor. Sonra kendime.
After that, I, oh, there was smoke everywhere.
Tamam, her, her şey yoluna girecek. Merak etme. Her şey kontrol altında. Şöyle yatağa bırakayım seni.
Phew, all good?
İyi misin?
Thanks. We'll take it from here. You can get back to putting out fires and thanks for getting me out of there.
Elimdeki holigan. Tamam. Şimdi yangını söndüreceğiz. Boruyu al. Alıyorum. Başla üfleme. Hortumu. Yanlış anlamadıysam şu alev işaretlerine vurduğun zaman en etkili karşılığı oradan alıyorsun herhalde. Alev işaretlerine şey ettin. Ne tarafa tutuyorsan o tarafın alev işaretini gösteriyor. Onları tuttuğun zaman da oradaki alevi söndürüyorsun. Şu anda pek bir değişiklik görmüyoruz sanki ama yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Hemen öyle zırt diye olmuyormuş. Abicim nereye tutuyor? <laughs> Yandaki de bir manyak. Acemi herhalde, daha yeni başlamış o. Yalnız pek bir de heh, gördüm gördüm. Tamam, değişiklik var. Eyvallah, bir değişiklik var. Tekrar tekrar yayılıyor, ona göre söndüreceksin. Hani bir oradan bir oradan söndüreyim falan mantığı yok yani. Alev bayağı yayılıyor. Öyle kafana göre biraz orayı söndüreyim, biraz burayı söndüreyim falan ya öyle bir şey. Yani mekaniği hiç fena değil. Bayağı düzgün çalışıyor gibi gibi. Mesela alt katı söndürmeden üst katı söndürünce alt katı indiğinde altı söndürene kadar üst tekrar biraz alev alabiliyor. Kademeli kademeli gideceksin, yoksa yandın. Onun dışında bu daha ilk bölüm olduğu için genel olarak bir nevi alev söndürmek üzerine. Bir sonraki bölümde galiba birkaç kişiyi kurtarıyorsun. Ama işte giriş yerlerini falan senin ayarlaman lazım. Şu an bir squad lideri değiliz. Ben bu, bu arada boş konuştum. İlk bölümde değiliz de sonradan oluyoruz galiba. Bize herif emir veriyor şu anda. Şunu yap bunu yap diye. Ben de ne diyorsa onu yapıyorum. Ha gayret. Açıyı falan da güzel tutturman lazım şimdi. Şurayı gösteriyor ama öndeki direğe çarpıyorsa pek bir halta yaramayabiliyor. Ha gayret.
Burada alevin kademe kademe hatta ufaldığını görebiliyorsun ya. Sonuna doğru ilk başta o kadar belli olmuyor da. Son derken daha var artık sona herhalde. Maşallah iyi su yasladık ha. Harbi diyorum iyi su yasladık. Galiba squad leader lisansı gibi bir şey alınıyor. Çünkü deneme yerinde bana ekstra ekstra şeyler göstermişti. O bundan sonraydı galiba. Bu oyuna giriş gibi. Yani selamun aleyküm oyunun ilk bölümünü böyle bir heyecanlı yapmışlar kendilerince, direkt aleve atıyorlar. Sonradan bir tutorial var. Ondan sonra da asıl olaylara falan giriyorsun. Hocam şuraları da söndürürsek tamam mıyız? Değerlendirmeye kalan. Ha, söndü mü? Bitti mi? Oğlum hala bir şeyler yanıyor. Ev yandı. Herhalde belli bir miktarını söndürünce mi oluyor? Aynen, girişi bu. Firefighting. Tamamdır, hemen ben sizi, sizi biraz daha böyle sağlam bir yere sokuvereyim. Bu arada katıl muhabbeti de var. Hani başkaları yapıyorsa eğer açık bir serverda başkalarının yanına da katılabiliyorsun da üf, bir iki defa denedim. Hiçbirinde tutmadı. Squad lideriyim şu anda. Jack, Tom, Bill kankilerimle birlikte içeri gireceğiz. Renkleri var. Ee, araç sadece bir tane var. Tek oyunculu. İstersen çok oyunculu yapıyorsun. Aynı bilgisayardan iki kişi de oynanıyor galiba. Yalnızca Steam davetiyle de var. Galiba, emin değilim ya. Ondan yüzde yüz emin değilim. Ama muhtemelen. Yani joystick'te falan da ikinci bir kişi yanına katılabiliyor. Çok nadir oluyor o tarz oyunlar ha. Yani PlayStation'da, konsollarda falan mesela bir ton var öyle oyun da bilgisayarda çok nadir oluyor aynı bilgisayardan iki kişi oynama muhabbeti. Aa, hadi bakalım. Nani nani. Sağ altta benim kameranın altında hiçbir şey yok. L farlar, J acil lambaları.
Dispatch to Unit one. Situation. We'll have to cut your warehouse inspection short.
Yakalım abi. U siren. Ve en güzel kısmı korna.
Unit one to dispatch. We are en route to the scene.
Korna var.
Dispatch to Unit one. Copy that. Acknowledged.
Kamerayı değiştir. Sinyal veriyorsun. Yardır. Minimap'ten de gösteriyor ne kadar hızlı gittiğini. Nereden ne zaman döneceğini falan. Baya baya iyi yani. Ve bu arkadaşı geçeceğiz. On. Kardeşim. İtfaiye, hoş itfaiye itfaiye çarparsa ne oluyor? Bu dallamayı geçmem lazım benim ya. <laughs> Öndeki Jack mi? Jones neyse artık. Onlardan bir tanesi. Karşı şeritten adam gelmezse.
Dispatch to Unit one.
The fire has engulfed the front lobby of the house and the second floor.
Maganda gibi. Allah'ım, itfaiye kamyonu kullanıyorum ya.
Status of occupants is still unknown.
One to dispatch. Copy that.
Aman abi. Kameraya bir daha bakalım da. Arkamdasın mı? Hehe. Tozumu yuttu. Ya alırım anahtarını. Mike. Mike da vardı galiba. Yok. Jack Jones. Unuttum bile heriflerin adını. A, B, C işte ya. Neyse. bir, iki, üç. İsim, isim konusunda bayağı zayıf olduğumu sürekli söylüyorum. Millet inanmıyor. Aklımda kalmıyor baba. Ne kadar kaldı be? Ha, aha gördüm. Dumanı gördüm. Aman aman abla aman. Ee, ilk oynayışımda onu ezdim. Abla abi neyse. Reset diyor seni. Ağzında bulursun. Eziliyor yani. Anında kararıyor. Ekran reset diyor seni ya. Eziliyor dedim de o. Öyle bir G T A'daki gibi böyle uçuramıyorsun. Ha, G T A bu arada Aralık on beşinde mi ne şey geliyor. D L C. Nereden aklıma geldiyse. Yayında bakacağım büyük ihtimalle, bakalım belki buraya da atarım. Yalnız bunların kornası ayrı bir keyifli ya.
Try not to scratch them.
Dispatch to Unit one.
Aha, sakın çizme onu. Pardon pardon.
The homeowner and other members of his family are still unaccounted for. They may be trapped inside the structure.
Ne yapayım lan, çekilsinler.
Unit one to dispatch.
Allah Allah, nasıl kafa ötü. Tamam bıraktım bıraktım.
Copy that.
Tamam, <laughs> tamam bıraktım konuyu. Ne kafa ütüledim be. Ne kaldı? Hemen hemen daha bir kilometrem var. Oy. Bayağı varmış lan. Şunu da hesap etmedim. altmış mil hızla gidiyoruz. bin metre var. Ya kardeşim saatte kaç mille gittiğimizi söylüyorsun. Kaç mil kaldığını değil de metre kaldığını söylüyorsun. Yani sen de bir karar ver ya. Değil mi? Acayip oluyor. Bakar mısın? Hemen hemen yüz, yüz kilometre hızla falan gidiyor oluruz.
Unit one to dispatch. We have four hundred meters from the scene.
sıfır altmış küsür de galiba kilometre mile karşı.
Dispatch to Unit one. Copy that. Acknowledged. Unit one on.
Yani iki katından biraz az diye hesap ediyorum. Genellikle düz mantık. altmış mı yüz kilometre.
Dispatch to all units.
Geldim.
Unit one on scene, assuming command. Continue working the fire.
Ha, şuraya park ediyorsun. Doğru değil mi oğlum? Ne yapayım? Nasıl çıkıyorum? Ha çık. Allah canını.
Copy that.
Ben çıkıyormuşum.
I'll do a three sixty check.
Kendi çıkar diye hesap ettim ama. Geldim. Roger Roger. Ee, nedir durum? Bak elemanı yolladım şimdi. Turluyor. Nerede ne var ne yok.
Command, I found a survivor.
Amirim hayatta kalan birini buldum.
Doing a three sixty check.
Amirim.
We have a survivor in the left room in the back of the house.
Amirim. Başkanım. Başkanım.
There's a stack of wood at the rear to help you gain access through the window.
Allah'ım. Nerelerden giriş var, nereden girebiliriz, ne yaparız, ne ederiz.
The attack line is ready to go, boss.
Onları işittiriyor.
Okay, boss. three sixty check complete. Fly line ready to go, boss.
Okey. Let's go. Gençler. Ee, bir iki üç diye harbiden bu arada geçiyor. bir.
Yes, sir.
Şöyle yaptığım zaman bunu aç diyorsun.
Okay, boss. I'll break it open. I'll need to get a tool first. You got it, boss.
İkiye de bunu aç diyorsun.
I'll break it open.
I'll need to get a tool first. Command, I found a survivor.
Evet. Alet edevat getirmeniz lazım. Tamam, siz onları hallediverin. Ee, üçü de ben de şeyleri ayarlayayım. Onları herifleri nasıl ayarlatıyorum bilmiyorum ya.
Command, I found a survivor.
Üç.
Yes, sir.
Sen al bunu.
Window's open, boss.
Window is open, boss.
Window's open.
Eyvallah gençler.
I've got your back, boss.
Kapıyı falan açabiliyoruz mu? Yok.
On a three sixty check, fire's in the front lobby area.
Üç. Sen gel şöyle de hortumla biraz orayı.
It looks like it's spreading upstairs, towards the living room. Yes, Commander.
Elektriği kapat. Hedefe ulaşıldı. Tamam. Ee, abicim sen şu ablayı al. Ya direkt üstüne basıyorsun.
Yes, sir.
Üstüne bakıyorsun. Rakama basıyorsun. Elindeki alet edevatı bırakmanız gerekmiyor mu lan? Vay anasını. Camışlara bak. Ne bileyim bırakırlar diye hesap ettim de. Elektriği söndürmemiz lazım. Elektrik nerede en ufak fikrim yok. İşte fire... Allah o kadar da değil lan. Aa ne yaptın? Aferin lan. Gel böyle gel.
Yes, Commander. Victim is safe, boss.
Gir gir biraz içeri gir korkma. Safe safe.
Victim is safe, boss.
It's safe. Tamam onları götürmüşler. Ben bu çocuklara birer tane hortum atlasam ne oluyor? Yok bir şey yok bir şey. <laughs> Eee canı acıyormuş. Hey. Ee, burada nelerimiz var? Aa, hortumlar. Şuraya bağlıyorsun baba. Aletimi bırak. Oğlum hortum hortum. Yo. Doğruymuş açtım lan. Kapağı aç. Hortumu al. Buraya bağla. Bunu bırakabilirsin. Hortumu al. Şunu aç. Hortum bağla. Bunu da buraya bırak. Birer tane hortum verdiğin zaman galiba uçlarına da şey bağlamam gerekiyor bu arada. O da kamyonun arkasında. Galiba direkt söndürmeye başlıyorlar ya. Abicim. İki.
Yes, Command.
Kap bunu. Saldır oğlum.
I'm with you, boss. Lead the way.
Pardon canım. Pardon canım. Pardon canım. Ee, bıraktım. Üç.
I'm on it. I've got your back.
Sen de buna. Aa, pardon pardon pardon. Bir bir bir. Yok üç orada iyisin. üç orada iyisin.
I've got your back, boss.
Bunu ben açamıyorum değil mi hala? Allah canını almıyor. Ya tamam bir.
Yes, Commander. Yes, Commander.
iki. Böyle takılın abi siz. Ben geliyorum şimdi. Bir balta kapayım geleyim. Baltayla açılıyor galiba değil mi? Emin, emin değilim. Anlayacağız şimdi. Beni takip ediyorlar. <laughs> Ya tiplere bak. Ha yok. İçeri şeye gidiyorlar. Al kardeşim. Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. İtfaiyecisin sen. Biraz yanmaktan bir şey olmaz. Allah. Koçum söndürsene. Yardır. Bunu da aç.
Böyle vurulmuyor mu lan buna? Oğlum beni niye takip ediyorsun sen ya? üç. Gel şöyle. bir ile iki galiba yukarıdan içeri girdi. Neden ben de bilmiyorum. Ben kendime de bir tane hortum alayım ya. Bakayım borularına. Aynen abi. bir ile iki yukarıdan doğru daldı. Şimdi kendimize de bir tane alalım da. Şunu da şuraya bağla. Ver bakayım. Bağla. Hadi gidiyoruz. Yeehaw! Bakar mısın? Havai fişek gibi. Olay yerinde böyle bir itfaiye olduğunu düşünsene. Oo, herkes kafayı yer. Merdivene gidiyorlar abi bak. iki ile üç merdivende. bir buradan sıkmıyor. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Aslan parçası. Düzgün sık yavrum. Düzgün sık. Ben şimdi merdivenden kelebek kelebekten gideceğim oraya. Sıkıntı yok. Ama şurayı söndürebilmemiz lazım. Yoksa girdiğimde ölürüm ben burada yani muhtemelen, değil mi? Adam gibi söndürelim buraları. Elektriği kesmemiz gerekiyor çünkü. Mutfakta kısılı kalan kazazede mi? Uh-oh. Ama sönerse buralar ulaşacağız kazazedeye. Buradan yanıyorum lan da. Hadi oğlum. Şurayı söndürelim hızlıca. Ha gayret. Aha, aslan parçaları gelmiş, buradalar. Tamam, saldırın abicim siz. Şuralara şuralara hadi bakayım. Ben kenardan... Oo, şurayı söndürmem lazım benim. Elektrik. Odalara bakacağım işte, galiba burada. Ya şuradakiydi galiba ya. Hatırlamıyorum da. Biraz da tahmin yürütüyorum şu anda yani. Yukarı baktım, yoktu. Şimdi bırakalım bunu. Bu mu elektrik? Değil. Bu elektriğe benziyor. Elektriği kes diyordu. Bizimkiler mi kesti acaba? Neyse abicim devam edin. Yardır. Oo, oo, arkanıza bakın lan. Ninja gibi çıktı lan bu. Aa, kapının arkasında ya. Oy. O biraz gerebiliyor adamı. İçeri giriyorsunuz mu? Kapının arkasında diye söndürülmüyor maalesef. Heh. Tam girmesi lazım. Mutfak. Burası mı acaba? Anlaşılmıyor ki neresi de ne. Oğlum bayağı içimde yanıyor bu. Ben daldım içeri. Roger Roger. Arkadan camdan falan da girmek lazımdı. Biz bayağı böyle eski stil savaş. Ön cepheden Allah ne verdiyse saldırıyoruz. Allah. Evi ne kadar erken kurtarırsan galiba ona göre puan veriyor. Benim şu anki durumum pek iyi değil. Diğer tarafta sigortadan alsın. Bana ne kardeşim, Allah Allah. Ben hayat kurtarırım. Benim olayım o.
Tamam mıyız? Tamamız. Yürün bakayım. Yengeç. Ben niye yanıyorum lan? Galiba öldü ama ya o. Health'ini falan görebiliyoruz mu? Mutfak. Aa mutfak bur. Yemek masası falan burada en azından. Ben mutfağa doğru gidiyorum galiba. <laughs> Emin değilim. Buralarda sönerse. Ortadan doğru diyorum ki hani böleyim, bizimkiler yan tarafı alsın o arada. En azından yayılmasını engellerim. Bilmiyorum, mantık öyle. Yersen. Abi burası mutfak değil ki ya. Nerede mutfak? Kazazede nerede? Burası tuvalet. Bütün ev yandıktan sonra mı? Hala çünkü mutfakta kısalı kazazede var diyor. Aa, arkadan mı girecektik lan? Lan. Galiba. Galiba. Arkadan falan girecektik herif. Öldü ya. Ölüyor mu acaba? Ölürse tahmin ediyorum. Oğlum kazazede yok. Şurada gözüküyor. Kapıyı aç. Ne yaptın? <laughs> İyi misin? Oğlum şu camı açıp çıkamadım. Sen nasıl bir sığırsın? Sen ölmeyi hak etmişsin. Merhaba canım. Merhaba da yani. Gel hadi gel. iki, üç, dört.
I can't get there, boss.
Yok. bir, iki, iki, üç ne bileyim.
Yes, sir. I'm on it.
Kapı nerede oğlum ya? Gelin ya.
Yes, sir. Yes, sir.
Hepiniz çıkın lan dışarı.
Yes, Commander.
Çık dışarı. Bir buraya, iki buraya, üç buraya.
Yes, Commander.
Dizilin. Bırak bırak elindekini bırak. Hortum savaşçıları. Hala zaman ilerliyor bu arada yalnız. Buyurun beyim, buyurun. Buyurun. Aman ya. Değerlendirmeye kalan süre. Ne yaptınız gençler? <laughs> Hu ya hu ya. Önden bakamıyoruz galiba ya. İlginç oyun. Yani multiplayer özellikle ilginç olabilitesi var. Ama yetmiş küsür lira abi, biraz da tuzlu yani. Böyle biraz da ucuz olaydı. Allah'tan bana yollarlar da yani. Oyun sahibi olan birkaç kişi bulursam belki multiplayer bir şeyler şey ama onun dışında dedim ki en azından bir bölüm böyle fıt. Sararsa tabii devamını da çekebilirim canım, neden olmasın. Oha, başarımlar başarımlar. İtfaiye yeri. E ben buraları yapmıştım sanki ya. Allah Allah. Çatı sağlam olmayınca tutuşan sosisli sandviçler. Rosenbauer walk in rescue. What?
Bunlar da galiba yapılması gereken aşamada. İşte arkadan girecektik, herifi kurtaracaktık. Sosis sandviç neyi anlamadım. Yani farklı farklı yerleri söylüyor. Arka camdan birini sokuyorsun. Üstten birini sokuyorsun. Ön kapıdan birini sokuyorsun. İşte yan camdan da sen giriyorsun. Dört bölgeden falan böyle yayılmasını engelliyorsun. Biz şimdi sadece bir taraftan saldırıyoruz. O arkadan doğru devam ediyor. Anladın? Anladın mı? Yani biz itfaiye, yani itfaiyeci sayılırız biz ya. Anladın? Anladın? Onun dışında haritası böyle yaptıkça bir şeyleri yeni yeni yerler açılıyor. Valla ilginç ama bayağı bir yer var. Ve binaların hepsi cidden değişiyorsa maşallah. Bayağı bir şey var. Neyse, ilginç böyle kısa bir bölüm olsun. Dediğim gibi sararsa devam olabilir. Olursa multiplayer bulursam birilerini öyle de şey ettirebilirim. Eğitim tesisinde falan her şeyi gösteriyor. Ne yapılacağını, ne edeceğini. Onları yaptım ben zaten. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.